Sayın Cumhurbaşkanım, hükümetim, kamuoyu ve değerli basın mensupları, adım Haluk Seyhan. Bu açıklamayı Sakarya Üniversitesi kantincileri olarak yapmaktayız. 10-15 yıldır Sakarya Üniversitesi kantin işletmeciliği yapmaktayız. Hepimizin evlatları var. Onları büyütüp yetiştirmek için yıllardır burada çalıştık ve emek verdik. Ancak okulların açılmasına yaklaşık bir ay, bir, bir buçuk ay kala sözleşmelerimizin yenilenmeyeceği kararı Sakarya Üniversitesi makamlarından tebligatla öğrenmiş bulunmaktayız. Devletimizin bizden kamunun faydası için ayrılmamızı istiyorsa biz hiçbir itirazda bulunmadan bunu yapmaya her zaman hazırız. Fakat bu istek kamunun dışında farklı odakların etkisi altında yapılıyorsa vatanını seven Cumhurbaşkanımızın sevdalısı olan ben, ailem ve tüm kantinciler ile Sakarya ilini vicdanen huzursuz ve rahatsız etmektedir. Sakarya Üniversitesi'nde çalışan tüm kantincilerin sözleşmelerinin uzatılmaması bilgisinin yasal olarak gerektiği zamandan çok daha fazla ilerisinde verilmiş olması bizleri maddi ve manevi olarak çok zor durumda ve zor duruma ve sürece sürdürmüştür.
Düşürmüştür.
Bu ülkenin işletmecisi olarak tüm sorumluluklarını yerine getiren, vergisini ödeyen vatandaşlarını kulağından tutup sokağa atarcasına yapılan bu muameleyi hak etmediğimizi ve mağdur edildiğimizi kanaatindeyiz. 15 Temmuz darbe sürecinde tankların karşısına dikilip vatanımızı, milletimizi ve devletimizi canımız pahasına her şeyimizle savunmak için sokaklara, caddelere dökülen vatan evlatları olarak gerektiği takdirde de işimizi de feda edeceğimiz şüphesizdir. Üniversitemize kira geliri sağlayan öğrencilerimize ise abilik, ablalık ve gurbet elde güvenilebilecekleri dostları olan bizler de bu süreçte titizlikle dikkate alınmasını üniversitemizin uygulamaya koyduğu geçiş sürecinin mağduriyetimizi gidererek yeniden ele almasını, kademeli geçiş sürecinin bizler için uygun, adaletli, hakkaniyetli olacağına, kademeli geçiş sürecinin uygulanması kamu vicdanını ve bizleri memnun edeceği inanıyor ve bu sürecin takipçisi olacağımızı sayın mensuplarla paylaşıyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.